Tekrar grup üyelerimize hayırlı günler. Şu an Nişanca Fırını Sokağı'nı çekim yapıyorum, canlı yayın. Toplum polisinin yan girişi. Nişanca Fırın Sokağı. Evet. Nişanca Fırın Sokağımız. Türkeli Caddesi'nden girişi. Canlı canlı Nişanca Fırın Sokağı. Evet. Türkeli Caddesi ve Nişanca Fırını Sokağı. Tabelamıza şöyle bir bakalım. Baktık. Şimdi Nişanca Fırın Sokağımıza bakalım. Kısa bir sokak. Şu köşede pasajın girişinde Kastamonu Yaşar vardı, oto elektrikçisi. Rahmetli oldu. Belediyede çalışıyordu. Çöp kamyonunun altında kaldı. Bir de burada gazeteden kese kağıdı yapanlar vardı. Huzur Palas ki. Koltukçu vardı. E, Emin'di herhalde. Pasajın içinde koltuk tamircisi Emin'di. Yanlış hatırlamıyorsam o da Beykoz'a taşınmıştı. Evet, Huzur Palas apartmanı Nişanca Camii'nin karşısında. Nişanca Fırını Sokağı. Selamünaleyküm. Evet. Oduncumuz hala duruyor. Buradan kışın odun alanlar hala siz terk ettiniz ama ben Nişanca'yı terk etmedim diyor. Yıkılmayayım, ayaktayım diyor. Sultan Market'in karşısı Nişanca Fırını Sokağı. Evet. Molataşı Caddesi'nden Toplum Polisi'nin arkası. Geç arkadaşım.
Nişanca Fırın Sokağı burada bitiyor. Molataşı Caddesi köşesi. Ee, evet. Karşıda Nişanca Camii. Şöyle ağacımıza bakalım da içimiz açılsın. Herkese hayırlı günler.